Efendim kim görecek beni, kim girecek hayatıma? İşe gidiyorum, işten eve geliyorum. Küçük bir çevrem var. Kızlarla ya da arkadaşlarla arada dışarıya çıkıyoruz. Dolaşıyoruz, tekrar yuvama dönüyorum. Artık bu saate kadar kimse görmedi beni, bulmadı. Bundan sonra ben sevebilir miyim? Hayatımda birisi olabilir mi diye endişe eden arkadaşlar lütfen beni iyi dinleyin. Yanlış insanlarla olmadınız. En azından bu zamana kadar saçma sapan insanlara gönül vermediniz ve acı çekmediniz. Aldık bunu kenara koyduk. Artı bir. Aşk her yaşta güzeldir ve her yaşta insanın başına gelebilir. Çizgilerinden asla utanma. Beyazlarından utanma. Yaşayamadıklarına, yaşayamadıklarına kahretme. Önünde kocaman uzun uzun yıllar var. Yaşarsın. Niye modunu düşürüyorsun? Niye inancını kaybediyorsun? Hayata dair, umuda dair inancını kaybettiğin noktada bittiğin yerdir. Sakın ha sakın. 45'inde de seversin, 40'ında da seversin, 30'unda da aşık olursun. 50 yaşında öyle bir aşık olursun ki bildiğin bütün ezberleri unutursun, bozarsın. O yüzden yarına dair umudunu asla kaybetme. Küçükse çevren biraz genişlet. Belki de farkında olmadığın, görmezden geldiğin ya da göremediğin insanlar vardır seninle ilgilenen. Şöyle bir etrafına baksana. Yarın sabah bunu dene.